Arkadaşlar Minecraft Kardeşler kanalına yeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz. Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Doğukan TP kanalından Doğukan var. Nasılsın Doğukan?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim. Şimdi herkesi taklaya getireceğiz.
Arkadaşlar yorucu bir gün daha, yorucu bir kere daha Minecraft. Arkadaşlar biz Clash of Clans, Minecraft, FIFA 15, Ultimate Tennis, başka ne oynuyoruz?
Arkadaşlar biz bunlardan FIFA 15'in serisini yapıyoruz. Seride FIFA 15'in ilk bölümünü attım. Atacağım.
Bir de Ultimate Tennis'i de ben Ultimate Tennis'i yeni indirdik. Ama şey güzel bir oyun ama serisini de hani like abone olursanız bir de o videoyu like'larsanız oyunun serisini hepsini yapacağım.
Arkadaşlar ilk izlenim videoları da atacağım. İlk izlenim videosu derken
Ahmet sen şey oynuyorsun değil mi? Ultimate Tennis oynuyorsun.
kaçalım. Bunu da kaçalım çünkü canımız gidiyor.
Tamam. Ahmet sen Ultimate Tennis oynuyorsun değil mi?
Oynuyorum. Bir seriyi yapacağım.
Ben de oynuyorum, beraber yaparız.
Beni takip ediyorsun değil mi?
Evet Ahmet dur geliyorum.
Arkadaşlar oyunlardan bahsettik falan da bahsedeceğiz. Biraz sıkıcı olabilir.
Ya ama bence oyun ama bence bizim oyunlarımız güzel işte.
Program yaptım.
Clash of Clans, Minecraft, Ultimate Tennis, FIFA 15 bence güzel, doğru değil mi Ahmet?
Chest. Arkadaşlar FIFA 15'in serisinden başlayacağım.
Güzel değil mi Ahmet? Ahmet güzel değil mi oyunlarımız?
Evet, Ultimate Tennis'e başlayacağım.
Ama chest var burada.
Aa, onu ben görmüştüm.
Ben aldım. Bir sürü yemek var. Oo ben hepsini aldım. Al sen onları al. Sen bir şey de al. Belki benim üstü falan Ahmet. Ahmet orada bir şey vardı aslında.
Ne?
Ama şey al.
Allah.
Ama orada bir pasta koyayım fazla.
Arkadaşlar şimdi bunu
Neredesin abi?
ağaç
Ben de burada muydu?
denizin altında.
Bana kılıç lazım, hiç kılıç.
Sana taş balta vereceğim. Ama öleceğim. Ben öleceğim. Çık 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 çık. Oo.
Fena.
Ben sana şu chest'e koyarım.
Hemen gidiyorum. Gel Ahmet gel, ben karşıya gidiyorum. Dur geliyorum.
Gel şu chest'e koyayım taş balta.
Dur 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 Ahmet durdu, birisi beni öldürdü.
Al koydum.
Arkadaşlar
Hadi gel chest bulalım. Benim hiçbir şeyim yok.
Ben şuraya gideceğim. Bak.
Dur dur. Benim tek zırhım var.
Orada taş balta var.
Aldım. Hadi gidelim Ahmet sağ.
Arkadaşlar işte dediğim gibi FIFA 15 çekeceğiz.
Ultimate Tennis. Bir de Clash of Clans değil mi?
Ultimate Tennis çekeceğiz. Clash of Clans'ı 2 videosunu attım.
Bir de Clash of Clans.
Üçüncüyü atacağım.
Arkadaşlar Clash of Clans'ta bayağı geliştim ben.
Arkadaşlar
Belediye binamı 8 yapıyorum şu an.
benim de Clash of Clans niye gelmiyor? Çünkü belediye binamı 8 olmasına 3 gün kaldı.
Arkadaşlar
3 gün sonra yapacağım. Geliştirmeleri beraber yapacağız.
benim belediye binam 8 olsun. Artık ben her gün Clash of Clans videosu atmaya başlayacağım. Çünkü daha iyi güçleniyorum. Daha iyi oluyorum. Oyunu da seviyorum bence. Benim tüm oyunlarım zevkli ve güzel. Eğlenceli. Hepsinin de videosunu atacağım.
Kesin bunun içinde bir şey var. Yokmuş.
Biz buraya nasıl çıkacağız?
A chest değilmiş lan.
Sen buraya nasıl çıkacağız Ahmet? Craft table gördüm ben.
Aa ben çıktım.
Nasıl çıktın?
Çok basit.
Aa, çıkmıyor bende.
Onun yanına gir. Bak. Dibine doğru.
Ha, gel bana da çık ya. Bir şey yok mu?
Ya şimdi biz boşuna mı geldik buraya?
Yok mu chest?
Ne yok ki.
Ha, gel o zaman gidelim.
Lan ne oluyor? Dur lan. Ben bir yere çıkıyoruz. Aa ben kralım lan.
Bakayım.
Dur şöyle bir.
Ben gidiyorum Ahmet.
Dur lan belki bunun içinde falan olabilir.
Ben geliyorum Ahmet.
Yokmuş ya.
Bum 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 bum.
Boşuna geldik buraya.
Bu nasıl çıkacaksın oradan?
Chest var. Ne çıkarım?
Biz niye bakmam lazım?
Ay.
Al al.
Ahtapotmuş lan.
Nereye gidiyoruz? Ben bu chest görürsem bana. Ben bulunca direkt gelirim.
3 tane diamond var.
İyi lan. Yapamıyoruz. Kürek yapamıyoruz değil mi?
Kılıç yapabiliyorum.
Bir kılıç. Kılıç.
Diamond.
Kaç tane?
Bir tane. Bir tane diamond artıyor.
Bir tane rahmetli bir şey yapılmıyor.
Kürek.
Abi bana da kürek yap bir tane. Kürek işe yarar mı?
Diamond kürek.
Bu vurunca gidiyor can, çok can gidiyor mu?
Üstünde zırh olmayan adam taş demir baltayla üstünde zırh olmayan adamı atabiliyorsun 3'te.
Hadi gel.
Ben orada chest kutusu var diye. Gel değil mi abi? Hadi gel, gel, gel Ahmet bak beni takip et. Heh, ben oradan gideceğim.
Sen neredesin?
Görmedin mi?
Arkamda mısın? Bu ağacın bir yerinde chest var sana diyeyim.
Hadi gel ileri gidelim. Ben ta ileri gittim abi.
Görürsün bu ağacın bir yerinde chest var.
Ama onlar adam mı? Yok.
Neyse. Oğlum biraz düzgün şöyle denizi falan görürse altlarına bak. Nereye gittin bekle.
Sen daha gelmiyorum demiştim diye. Adam var ileride. Sensin. Ne var orada, bir şey gördüm. Ahmet gel. Ne Ahmet, ileride bir şey var değil mi?
Orası şey iniyor. Chestlere.
Gel gidelim Ahmet chestlere. Ahmet adam var Ahmet, gitme Ahmet.
Bug oldu ya Allah.
Ama bizden yüksek Ahmet. Ben kaçıyorum galiba.
Abi ne iki kişiyiz ya.
Oğlum gel Ahmet. Bizden yüksek olabilir.
Dur yemek yiyeyim.
O Ahmet oğlum gel Ahmet beni tek bırakma, korkuyorum. O ay demir set Ahmet kaç.
Lan demir ikimiz neyiz?
Demir set.
Sen demir set olsun, ikimiz alırız onu. Gel oğlum elmas baltalı.
Karı oğlum karı ya. O demir.
Ben de geliyorum.
Oğlum Ahmet. Öldüreceğim onu. Az kaldı.
Lan vuramıyorum. Nerede lan o karı?
Bana vursa ben öleceğim, o yüzden yemek yemem lazım.
Lan öldür ya İpnenin oğlu.
Ya beni de bir çivi koymaya öldürdü.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geliyoruz. İyi günler.